Bahçenizde gül var mı? Gül dibinde yol var mı? Gül dibinde yol var mı? Gözün kalsın. Alacaksan al beni. Yoksa pişman olursun. Yoksa pişman olursun. Bahçenizde gül var mı? Gül dibinde yol var mı? Gül dibinde yol var mı? Bu gece size gelsem yar yanında yer var mı? Yar yanında yer var mı? Ay gelir aydan beri, çay gelir çaydan beri, çay gelir çaydan beri. Yar seni çok özledim beş buçuk aydan beri, beş buçuk aydan beri. Bahçeye gel bahçeye, kuru fındık bulursun, kuru fındık bulursun. Alacaksan al beni, valla pişman olursun, sonra pişman olursun. Ay gelir aydan beri, çay gelir çaydan beri, çay gelir çaydan beri. Yar seni çok özledim beş buçuk aydan beri, beş buçuk aydan beri.